Hadi oynayalım hep beraber. Başla.
Biraz havadan.
Ah.
Mehmet, hızlı. Bebeğim, hızlı.
Hızlı nasıl atayım? Hızlı olur mu? Hızlı olmaz.
Havadan at biraz.
Baş tarafta nasıl atıyorduysan öyle at.
Evet.
Haydi tempo.
Yetişemiyorum, altına giremiyorum.
Haydi bak son kaç tanesi vuramadı düzgün. Haydi. Evet böyle.
Ben atamıyorum, ben atsam. O.
At o zaman.
Hadi.
Elimden geleni yapıyorum.
Ay gittim bak geçtim.
Tamam, bir şey olmaz, hadi tamam.
Önemli değil. Son 15 saniye.
Tamam gel al. Al tut. Vur.
Altına.
Mertcan biraz ileri gelebilirsin az bir şey.
Ve at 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 at. Süre bitti.
Ay.
Yani bir ara var. Yaklaşık bir dakikaya yakın hiç vuruş yapamadı.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Çok uzak geldi, altına giremedim.
Çıkarabilirsin rahat. Nasıl rahat? Hah.
Ama.
Çok iyi başladınız, sonra durdunuz. Bu da çok basit bir oyun birader. İddia 9. Mercan ve Mehmet'in yaptığı
5.
maalesef 10.
Aha.
10 mu?
Ah.
Harikasın ya.
<laughs>
Harikasın. 10 mu? Ben bile şaşırdım.
Yok yere kızdın.
Ben bile şaşırdım.
Yok yere kızdın.
Kızmadım. Hayır sen atamıyorsun deyince oradan şey oldu. Neyse tamam boş ver. Yaptık gitti. Tamam.
Kim kızdı?
Mehmet kızdı.
Ben mi kızdım?
<laughs>
Kim kime kızdı?
Ben ona kızmışım.
Bana kızdı.
Ne zaman?
<laughs> Az evvel.
Ya Mercan o sırada biz neredeydik?
<laughs> O gözleriyle yaptı.
Allah Allah. Ben yapmışımdır.
<laughs>
Ben yaparım ya. Genelde oluyor böyle şey.
Ama tamam, şükür şükür hiç sıkıntı yok. <laughs>
Allah'ımıza şükürler olsun.
Evet.
Tadımız kaçmasın.
Rakibi bekleyeceğiz. Esra 10 yaparsa onlar finalde.
Hı hı.
Bize
Yapamazsa siz finaldesiniz.
tamam.
Hı hı.
Ve en büyük iddia 10, Esra Battal.
Aşkım. Finale gidiyoruz. Çiğdem ve Yusuf kesin olarak bizimle geliyor bakalım. Kim bu kadroya dahil olacak? Liderlik koltuğundaki Mercan ve Mehmet mi? Ya da şimdi oynayacak olan Esra ve Battal mı? Sayıyorum sizler için. 5. Başla.
Hızlı ol.
Çizgiye dikkat.
Hızlı ol.
Çizgiye dikkat. Üst direkte patladı top. Sürenin yarısı geride kaldı.
Ah.
Çizgiye aman dikkat.
Şöyle at.
Arkadaşlarım çok sıkı takip ediyorlar. Acaba çizgiyi geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz diye. İddia 10 bakalım.
Bozma bu şekli.
Esra onu tutturabilecek mi? Kalan süre şu anda 25 saniye. Son 20. Son 10 saniye.
Hayat.
Bu da direkte patladı. Son 5.
Hadi hayatım hadi.
Tam kademeye girdim, gördünüz mü?
İnşallah
Oğlum.
oldu herhalde. Allah'ım ne olur.
Çizgi ihlali var. Çizgiyi geçtiğin halde attığın golleri dışında bırakırsak kabul edilen gol sayısı
TV'de izleyince iyiydi de burada kötü oluyor.
Hadi abi ya.
iddia 10. Esra ve Battal'ın yaptığı 3 kere uyardım çizgi için. Güzel bir evlilik teklifi aldın. Büyük bir hatıra.
Elendik.
Efendim?
Elendik.
Üzerine bir de finaldesiniz. 13.
Bu be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.